3. 4. sınıfların ortak konusu olan kare, dikdörtgen ve üçgenin çevre uzunluklarını bulma konusuna devam ediyoruz. Arkadaşlar çevre bulurken A, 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 A. Böylece ne oldu? 4 tane A. Yani 4 kenarda birbirine eşitse bu bir karedir dedik. Kare olduğuna göre 4 çarpı A dersiniz. Burada da bir eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgenin özellikleri bütün kenarları birbirine eşittir. Yani A, A, A. Böylece 3 çarpı A diyebilirsiniz. Ama dikdörtgen için diyemezsiniz. Çünkü dikdörtgenin iki uzun kenarı, iki de kısa kenarı vardır arkadaşlar. O yüzden karşılıklı kenarları birbirine eşit olduğu için dikdörtgenin çevresini bulurken 2 çarpı parantez içerisinde A artı B demeniz lazım. Evet, formülümüz neymiş arkadaşlar? Çevre formülümüz. Bakın yeniden yazıyorum. Çevre eşittir 2 çarpı A artı B. Ama ilk önce ne yapacaksınız? A ile B'yi toplayacaksınız. Şimdi burada bir örnek verdik. Dedi ki Fatih'in bir oyun alanı var. Arzu Hanım Fatih'e bu alanda sen oynayacaksın demiş. Fatih etrafını çevirmiş ve Zeynep Naz geliyor, diyor ki senin oyun alanının çevresi ne kadar Fatih diye soruyor. Hemen Fatih babasının metresini alıyor ve uzun kenarın 9 metre, kısa kenarın ise 6 metre olduğunu buluyor. Diğer kenarları ölçmeye gerek duymuyor çünkü bu bir dikdörtgen. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit olduğu için diğer kenarı da 6 metre, 9 metrenin karşısındaki uzun kenar ise 9 metredir. Böylece dikdörtgenin formülünü hemen yazıyor. Diyor ki dikdörtgenin çevresi eşittir 2 çarpı diyor uzun kenar, bakın uzun kenar çarpı diyor. Bakın uzun kenar çarpı kısa kenar. Çarpı mı olacak, artı mı olacak? Evet. Çarpı mı diyeyim arkadaşlar, artı mı diyeyim? Evet Kayra. Evet.
Artı.
Öğretmenim hangisini çarpı artı?
Evet Demir. Demir nedir burası? Parantezin içinde ne oluyor Demir?
Evet. Öğretmenim ona çarpı deriz.
Hayır. Demir ne diyoruz parantezin içine?
Ben ikisini de demedim aslında.
Peki şimdi söyle. Artı mı gelecek yoksa çarpı mı?
Artı.
Evet, artı gelecek. Çünkü iki kenarı toplayacağız arkadaşlar. Bunu size 5. sınıfta daha detaylı anlatacağız. Neden topladığımızı göstereceğiz. Ama şu an formülü bilmeniz yeterli. Yani uzun kenarla kısa kenarı Fatih'in toplaması lazım. Öncelikle bunu yapacak. Yani 9 ile 6'yı toplayacak. Topladıktan sonra 2 ile çarpacak. Bu durumda çevre eşittir 2 çarpı 9 ile 6'yı toplarsa 15 yapar. 2 çarpı 15 30 metredir. Yani çevresi neymiş arkadaşlar?
30 metreymiş. Bakın 2 çarpı 15 30 metredir. Yani bunun çevresi 30 metre. Peki Ecrin de Zeynep'ten kurtulmak için şöyle bir kendine alan yapıyor. Şöyle bir alan. Etrafını sandalyelerle kapattığı bir alan yapıyor. Bakın şöyle sandalyelerle kapatmış. Bir evdeki bütün sandalyelerle kendine bir kale yapıyor, bir boşluk. Burada ders çalışmak istiyor Ecrin Melek. Tamam mı?
Öğretmenim.
Evet. Zeynep'ten kurtulduğunu düşünüyor. Şöyle bütün koltukları, sandalyeleri getirmiş, kendine bir alan yapmış. Sonra annesi soruyor, diyor ki kızım bu kadar sandalyeyi aldın, kendine bir diyor oda yaptın. Bu odanın diyor çevresi ne kadar, ölçtün mü diyor. Zeynep merak ediyor ve ölçüyor. Ölçtüğü zaman Zeynep şöyle bir ölçü buluyor. Şurası, şurası ölçülüyor. Burası ölçülüyor. Bakın. Burasını ölçüyor ve burayı ölçüyor. Hepsinde de sonuç aynı çıkıyor. Bakın. Demek ki buranın ölçüsü neymiş? Zeynep'in hazırladığı bu alanın, bu şeklin, geometrik şekil neymiş arkadaşlar? Hepsi aynıysa hepsi 7 metre çıkıyor. 7 metre, 7 metre, 7 metre ve 7 metre. Bayağı büyük.
Kare.
Evet. Ne oldu? Bir kare oldu. Değil mi arkadaşlar? Yani neden? Bütün ölçüleri 7 metre. Şimdi annesine hesap verecek. Burası kaç metre olduğunu söyleyecek. O zaman 7'yi neyle çarpması lazım Ecrin Meleğin? Evet Fatih, neyle çarpıyoruz çevreyi bulmak için?
Öğretmenim kare olduğu için dörtlü.
Çünkü neden? Karenin 4 tane kenarı var arkadaşlar. Karenin 4 kenarı olduğuna göre 7'yi 4 ile çarpabilirsiniz.
28.
4 kere 7 28. Bakın bunu unutursanız 4 tane 7'yi de toplasanız aynı şeydir. Bakın 4 tane 7'yi toplamak 28'dir. Peki bir şey daha soracağım arkadaşlar. Bu defa Demir evde oyun oynarken ben şöyle üç kenarlı bir alan oluşturmak istiyorum diyor. Ecrin'den merak ediyor. Ben de evdeki sandalyeleri getireyim, Ecrin gibi kendime üçgen bir oyun odası yapayım diyor. Evdeki sandalyeleri şöyle döşüyor, döşüyor, şöyle döşüyor. Demir hepsini getiriyor. Küçücük taburesini bile getiriyor. Sonra şöyle, şöyle getirdi. Sandalyeleri yerleştirdi.
Sonra annesi dayanamıyor, diyor ki Demir diyor. Sen ne yaptın buraya diyor. Anne ben bir üçgen alan yaptım diyor, değil mi? Bu bir üçgen değil mi Demir?
Evet.
Neden üçgen? Çünkü bunun 3 tane kenarı var değil mi arkadaşlar? Annesi diyor ki o zaman bu üçgenin ölçüleri nelerdir diyor. Çevresi nedir diyor. Bu üçgenin kenarlarını Demir tek tek ölçüyor. Bakın böyle aldı eline babasını. Bu da mı babasının metresini alıyor? Çünkü çok uzun. Evet.
Ben aslında uğraşmazdım.
Uğraşmaz mıydın?
Yok, direkt oynardım.
Direkt oynardın. Ama bu sefer diyorsun ki bu Bahar öğretmen bir şey öğretmiş. Bu boş bir şey değildir. Ben bunu bir uygulayayım bakayım. Kendime şöyle bir üçgenden oyun odası yapayım diyorsun. Ve şöyle oyun odası yapıyorsun. Tamam mı Demir? Sonra da buna diyorsun ki bu bir üçgen ama bu bir eşkenar üçgen mi?
Ama
Acaba nasıl bir üçgen? Eşkenar üçgenin bütün kenarları aynı oluyor. Bakayım benim üçgen odamın da bütün kenarları aynı mı? Hemen oyun odasını ölçmeye kalkıyorsun, tamam mı? Ve ölçtüğün zaman buranın 5 metre, buranın 5 metre ve buranın 5 metre olduğunu bulduk. Bütün kenarları eşitse bu nasıl bir üçgendi Demir?
eşkenar üçgen.
Evet, çünkü bütün kenarları eşit. Tebrik ediyorum seni. Eşkenar üçgen. Peki öyleyse bu eşkenar üçgen sana ait bir eşkenar üçgen. Sana ait çünkü. Söyle bakalım bu sana ait olan kısmın çevresi nedir? Nasıl buluyoruz?
Toplayarak buluyoruz.
Efendim, evet, toplayabiliriz. 3 tane 5'i topluyoruz değil mi?
Çarpabiliriz.
Ya da çarpabiliriz. Çünkü neden? 3 tane kenar var. Üçü de birbirinin aynısı. Aynen buradaki gibi. 3 çarpı ne diyeceğiz Demir? 3 çarpı
3 çarpı 5 diyeceğim.
5 diyeceğiz ve 15'i bulacağız. Arkadaşlar bu durumda çevre konusunu anladığınızı düşünüyorum. Bakın 3 çarpı 5 bütün kenarları aynıysa bir kenarı ile 3'ü çarparsanız eşkenar üçgenin çevresini bulursunuz. Çünkü eşkenar üçgenin bütün kenarları aynıdır. Aynı zamanda arkadaşlar ileride açı göreceksiniz. Eşkenar üçgenin bütün açıları da 60'ar derecedir. Bakın eşkenar üçgenin. Bu da bir gün Bahar öğretmenimiz bize demişti diye aklınızın bir kenarında dursun arkadaşlar. Seneye lazım olacak.
Bir şey soracağım.
Evet.
Bir şey soracağım.
Evet, 60'ar derecedir. Şurada oluşan bir açı var arkadaşlar. Şu açı bakın. İki tane kenarın doğru parçasının birleşmesiyle burada bir açı oluştu. Biz buna Efendim Demircim söyle.
Bir şey sorabilir miyim? Siz matematik öğretmeni misiniz?
Evet Demircim.
Çünkü bütün gün matematik anlatıyorsunuz ya, o yüzden merak ettim.
Evet, bütün gün matematik anlatıyorum ama ben başka öğretmenlikler de bitirdim. Yani bir tane üniversite okumadım. 4 üniversite okudum.
Evet. Yani ben de
Öğretmenim sosyal yapıyor musunuz?
sosyal derslerine giriyorum, yardımcı oluyorum. LGS öğrencilerime yardımcı olmak için inkılap dersine anlatıyorum. Gördün mü yoksa videomu? Evet, inkılap anlatıyorum arkadaşlar ama inkılap sosyal öğretmenliği diplomam olmadığı için onun görevini yapmıyorum.
Hayır öğretmenim, öylesine söyledim. Ama
Sadece öğrencilerime yardımcı oluyorum. Bunun haricinde
Öğretmenim o zaman fen vardır.
din öğretmenliği var arkadaşlar. Onun diploması var bende. İlahiyat bitirdim. Bunun haricinde bir de sanat okulu bitirdim. Makine öğretmenliği ve makine mühendisliği bitirdim. Bir de Fırat Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Evet, yani benim 4 tane üniversite diplomam var arkadaşlar. Bir tane de yüksek lisans diplomam var. Ama fen bilgisi, sosyal, inkılap gibi dersleri öğrencilerime yardımcı olmak için anlatıyorum. Onlarla ilgili diplomam yok. Evet, gönüllü olarak anlatım yapıyorum. Şimdi arkadaşlar, o yüzden YouTube videolarında onları görebiliyorsunuz.
Öğretmenim.
Bu yüzden bana öğrencilerim şey der, takma isim olarak çok fonksiyonlu öğretmenimiz geldi derler. Evet.
Öğretmenim.
Efendim Ecrin'cim.
Bakın biz bugün sınıfta böyle bir şey çizdik.
Tamam, kamerada WhatsApp'tan fotoğrafını atarsın, olur mu? Şimdi kayıt olduğu için bakamıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Ecrin arkadaşınız da bu konuyla ilgili çok etkinlik yaptı benimle birlikte. Dört kenarı birbirine eşit olan dörtgene kare deriz. Üç kenarı birbirine eşit olan üçgene eşkenar üçgen deriz. Sonra dört kenarı, bakın dört kenarı birbirine eşit olan ileride göreceksiniz. Bir de şöyle şöyle dörtgenimiz var. Bunun ismi de eşkenar dörtgen. Ama bu şu an sizin öğrenmeniz gereken bir şey olmadığı için bunu anlatmıyorum. Bunu Fatih'in ablası biliyor. Fatih'in ablasının dersi şu an bu. Ve Eda'nın abisi biliyor. Eda'cığım sesin çıkmıyor.
Öğretmenim sizi dinliyorum.
Tamam Eda'cığım, neymiş dikdörtgenin çevre formülü?
Öğretmenim dikdörtgenin çevre formülü
2 çarpı ne diyorduk?
2 çarpı
Parantez içinde
parantez içinde A artı B.
yani uzun kenar
Evet.
artı kısa kenar diyorduk değil mi?
Kısa kenar. Evet.
Kısa kenar. Evet. A artı B dediğimiz burada A uzun kenar, kısa kenar, B uzun kenar arkadaşlar. Yani bunu yerde değiştirebilirsiniz, hiç fark etmez. Kısa kenar çarpı uzun kenar da diyebilirsiniz. Çevre işlerimiz bu kadar arkadaşlar. Artık bununla ilgili örnekler yapalım. Evet, şurada bakın bizim biyometrik kağıtlarımız var arkadaşlar. Karesel kağıtlarımız. Bunların çevresini bulacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5.
4, 5.
Demek ki bura 5, bura 5, bura 5, bura 5. Orası 2 arkadaşlar. 1, 2. Bakın burası da nedir?
Annem kim 3 diye saymış ki?
Evet, noktaları saydı demek ki. Demek ki nedir bu arkadaşlar? Burası 2. O zaman bütün kenarları 2'dir. Yani biz buraya 2 çarpı 4 dersek burası 8 çıkar. Buraya da 5 çarpı 4 dersek burası da 20 santimetre çıkar. Ya da birim diyelim arkadaşlar, birim. Ne yaptık? Kareler, bir dakika arkadaşlar, şu an sileceğim ekranı. Ecrin'cim emek verme boşa. Çünkü şöyle büyüteceğim burayı. Hemen büyütelim. Bakın şöyle bir tane daha büyüteyim. Bir de şurada şöyle bir şekil var. Ona da bakmanızı istiyorum gençler. Aşağıdaki kenarın uzunluğu verilen karelerin çevre uzunluğunu bulun diyor. Bakın. Bir kenarının uzunluğu verilen karelerin çevre uzunluğunu bulun. Burası 12 ise diğerleri de 12'dir. 12, 12, 12. Bu durumda 12 çarpı 4 deriz ve 48 olarak buluruz. Kimler bursluluk sınavına başvuracak arkadaşlar?
Annem ben vurdu. Ay yanlıştı.
Aferin. Arkadaşlar hepiniz bursluluk sınavına Eda'cığım sen başvurdun mu?
Ben de.
Öğretmenim başvurmadım.
Ben
Evet, forum gelenler şimdi başvursun. Form olmayanlar bu sene iyice çalışsın. Bakın forumları okuldan alın. Mutlaka bursluluk sınavı için çalışın. Bu bursluluk sınavında çıkan soru tiplerinden biri arkadaşlar. Bir kenarı verilmiş. Eğer bu kare ise ne yapıyoruz? 4 ile çarpıyorsunuz. Ya da az önce Demir'in dediği gibi 4 tane 12'yi toplayabiliyorsunuz. Değil mi arkadaşlar? O da 48 yapar. İlle çarpmak zorunda değilsiniz. Matematiğin tek yolu yoktur.
Öğretmenim,
Birçok yolu vardır. Efendim?
ne zaman Kahoot'a geçeceğiz?
Ders bitince.
Öğretmenim ben giremem çünkü kardeşim telefonu vermiyor.
Tamam, ben anneni ararım. <laughs> Girmek zorundasın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın. Bakın arkadaşlar, burada da ne yapıyoruz? 16 ile 4'ü çarpıyoruz değil mi? 6 kere 4 24. 4 kere 1 4. 2 de elde vardı. 64. Demek ki bu ne olacak? 64. Bakın burası 8'di. Burası 5. Burası 48. Burası da 64. Evet, bu kadarı ben yaptığıma göre bundan sonrasını sizler yapabilirsiniz. Evet, bunu Ecrin yapsın. Bunu Demir yapsın. Demir. Evet. Şöyle yazalım.
Öğretmenim en zorunu bana verin.
Evet, bunu Eda.
Bunu Kayra. Evet. Bunu yine Eda, Kayra.
Bir.
Bunu Ecrin, Demir. Evet. Buradan da Eda, Kayra. Bu da yine Ecrin ve Demir olsun. Ve Fatih. Bir dakika. Fatih'e zor buluyorum. Fatih'e zor bulamadım bir türlü ya. Bir dakika. Ne yapalım? Fatih'e zor bir tane bulalım. Buldum. Fatih, ben sana çizebilir miyim?
Ben öğretmenim.
Sana zor bir tane bulmaya çalışıyorum. Sen bu konuyu biliyorsun çünkü.
Evet.
Öğretmenim ben ne biliyorum?
O zaman biliyorsan şöyle yapalım. Fatih, sana veriyorum. İyi bak. Bakalım Fatih bunu yapabilecek misin? Sana kolay vermek istemiyorum çünkü sen alanlara geçmişsin. Fatih, bunu nasıl hesaplarız? Bunu biliyor musun?
Öğretmenim kaç santimetre oldukları yazmıyor ki.
Yok, gerekli değil ki.
Ha.
Karelerden hesaplayacaksın.
Ha, tamam.
Üzerindeki kareleri gördün. Bir de
Doğru.
Tamam.
Fatih sana şunu vereceğim. Şöyle bir eşkenar üçgen verdim. Bu bir eşkenar üçgen
Hı hı.
ve bir kenarı 4 birim.
4 yazdım. Öğretmenim 3'e yazarken yanlışlıkla elim 4'e girdi o yüzden.
Evet. Evet, soruların cevabını yapalım arkadaşlar.
Öğretmenim üçgen eşkenar üçgen değil mi?
Evet, eşkenar üçgen. Ama bu eşkenar değil bak. Bunu kareleri sayarak bulacaksın birimleri.
Öğretmenim yaptım hepsini.
Evet. Karşıda da var. Onu da yaptın. Evet.
Öğretmenim başka yapabilir miyim?
8 olduğuna göre 4, ne yaptın? 8'i 8, 52'yi ne yaptın? 4'e böldün değil mi?
Evet.
52'yi 4'e bölersen ne olur?
Öğretmenim 52 4'e bölersek öncelikle
Şimdi çevresi 52 santimmiş. Öyleyse ne olur?
5'ten 4 çıkarınca öğretmenim 5'in içinde bir tane 4 var. 1'i yazıyoruz 4'ün altına.
Evet.
Ondan sonra ise 4, 5'i 4'le çıkarıyoruz. 1 çıkıyor, yetmiyor. Yetmiyor. Ondan sonra 2'yi de koyuyoruz.
Yok.
12'nin içinde de 4 tane 4 tane var.
3 kere var değil mi? Evet.
3 tane var.
Kartı
4.
Evet.
Noel Baba.
O da 3.
Evet.
3 topluyoruz.
Öğretmenim sonuç 13.
12.
Evet. O zaman bir kenarı kaç yapar?
Bir kenarı 13.
13 değil mi?
Ben karelerine göre hesap yaptım.
Evet. Ama bu 52'yi onun için vermiş, tamam mı? Evet, şimdi Fatih de buldu. Fatih de ne yaptı? 64'ü 4'e böldü. Ve burası 16 dedi değil mi? 4 kere var 24'te. Kaç kere var? 6 kere ve bir kenara 16 dedi. Burada ne yapıyoruz?
Öğretmenim bunu da ben yapıyordum.
100'ü 4'e bölüyoruz değil mi? Evet, 100'ü 4'e bölersek ne olur? 2 kere var. 2 kere 4 8. Burası 20'dir.
Öğretmenim alttaki iki soruyu ben yapıyordum.
Öğretmenim sonuç 25.
Evet, bu da 25 olur. Bir kenarı 25 olur değil mi? Eda'ya bakalım. Eda 4'e bölmüş 20. Demir 28'i 4'e bölersen ne olur Demir? Ecrin hadi sen de sorunu yap.
Yaptım öğretmenim ben birinciyi.
Burada da var Ecrin. 40'ı 4'e bölersen ne olur?
Öğretmenim ben bu iki soruyu mu yapıyordum?
Yok, sen şu soruyu da yapıyordun. Bakalım.
Ha, yapayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 çarpı 4, 4 kere 7, 28. Doğru.
Öğretmenim sonuç 10.
1. Evet. Bir kenarı neymiş? 10'muş. Neden bunu sana verdim sence? Teyzendeki gibi bu sıfırı alıp buraya alman için değil mi?
<laughs>
Teyzenin kulakları çınlasın. Evet. Teyzen diyecek ki iş güç yapıyorum Bahar hocam, kulaklarımı çınlatmayın. <laughs> Evet. Bakalımsa 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 olduğuna göre 6 çarpı 4 dedi Eda, buradan 24'ü buldu. Demir buranın bir birimi kaç Demir?
Ben onu yaptım da yazamıyorum.
1. Say söyle ben yazayım.
1, 2, 3, 4,
4. 4 tane kenar olduğu için 4 ile 4'ü çarptın. Ne oldu?
16.
16. Burası Ecrin'cim 5 yapmıyor. Bak kareleri bir sayalım. Sen yanlış saymışsın Ecrin. Ecrin beraber sayalım. Bak bu noktadan bu noktaya 1 birim. Bu noktadan bu noktaya 2 birim.
Evet.
Bu noktadan bu noktaya 3 birim değil mi Eda, Ecrin?
Evet.
Ecrin öyleyse bura 3 birim değil mi?
Hı hı.
Şurayı sayalım. 1, 2, 3 birim değil mi Eda? Eda beni duyuyor musun?
Tamam.
Doğru yapıyoruz değil mi Eda?
Evet.
Evet. Ecrin burası kaç?
3.
3. Öyleyse 4 kenarın her biri 3 birim olduğuna göre 3 çarpı 4 dersek ne olur Ecrin?
12. 12.
Evet, 12 olur. 3 kere 4 neymiş? 12 değil mi?
Evet.
Evet. Noktaları doğru yapalım bak. 1, 2, 3, 4. Burada 4 tane yok. 1, 1, 1, 1. 4 tane birim var. O zaman burası 4 birim. Burada 3 birim var. 1, 2, 3. Öyleyse burası 3 birim. Tamam. Fatih ne yaptı?
Öğretmenim.
Efendim.
Bugün rahat değilim. Sizce neden?
Anladım. Telefonunu aldı çünkü Zeynep evet.
Hayır.
Zeynep okula gitmedi.
Evet, çünkü sabah uyandığımda hastaydı.
Evet. Geçmiş olsun. Bakın 3 kere 4 nedir? 12'dir. O yüzden bura 12 birim. Şimdi burayı sayalım arkadaşlar. Buradan başlayalım.
<clears throat>
Bakın buraya kadar ne yaptı? 1, 2, 3, 4, 5 birim. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Bakın 5'i, 7'yi. Sonra burası da karşısı olduğu için 5 birim. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Sonra şurası 1, 2 birim. Şurası 1 birim. Burası 1, 2, 3 birim. Gördünüz mü arkadaşlar? 1, 2 ve neymiş? 3 birim. <laughs> Onu da yazdık. Sonra yine 1 birim. Sonra 1, 2 birim. Şimdi toplayalım. 7, 3 daha 10 yapar. 2, 1, 2 daha 5 yapar. 5 de gelirse 10, 20 yaptı. Geriye ne kaldı? Şurada 1 mi kaldı? Toplayalım. Ya da baştan toplayalım. 7, 5 daha 12. 2 daha 7, 7, 5 daha 12. 2 daha 14. Bir de bu gelirse 1 gelirse 15. Bir de bu gelirse 18. Değil mi? 15, 18. Bir daha gelirse 19. Bir de bu gelirse 21. Öyleyse bunun çevresi kaçmış? 21 birimmiş. Değil mi? Doğru oldu mu Fatih?
Evet öğretmenim.
Çünkü neden? 5, 7 daha 12. 5 daha. Bakın. Aa, burada bir 5 daha var. Yazmamışız onu. Şuradaki 5'i. 21, 5 daha 26 yapar. Bakın yeniden yazıyorum arkadaşlar. 26. Neden 26? Bakın 5, 5 birim bu kenar. 7 birim bu kenar.
12. 5 de bu kenar. Yeniden yapayım. 5 de bu kenar arkadaşlar 22. 2 de bu kenar 24. 1 de burası 25. 2 de burası 27. Bakın. Bir de burası arkadaşlar 28. Bir de bu gelirse 29. Bakın yeniden anlatıyorum arkadaşlar. Burası önemli. Size böyle bir kenar verilirse, hatta bunu büyüterek göstereyim size hemen. Bir saniye. Büyütüyorum. İyi bakın gençler. Burası süre bitmeden anlatmak istiyorum. Size şöyle bir kenar veriyorum. Görüyor musunuz?
Evet.
Diyorum ki bunun çevresi nedir? Bunun çevresini bulmak için ilk önce şu kareleri sayacaksınız. 1, 2, 3. Şurayı sayarsanız 1, 2, 3. Bir dakika geri oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Demek ki burası neymiş? 7 birim. Burası 3 birim. Şurası 3 birim. Karşılıklı kenar eşit olduğundan burası da 7 birim. Bakın şurası da arkadaşlar 3 birim. Şurası da 3 birim. 3. Evet. Şurası 2 birim. Şurası ise sayacağız tabii mecburen. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Şimdi ben bir yerden başlıyorum ölçmeye. Bakın. Başlayalım. Şuradan başladım. 7, 8 daha 15. 7 daha 22. 3 daha 25. 3 daha 28. 2 daha 30. Buradaki 3'ü eklersem 33. Şuradaki 3'ü eklersem 36. Evet arkadaşlar, burası ne yaptı? 30.